Ramazan'ın sofralarının vazgeçilmezi hurma hem lezzeti hem besin değeriyle dikkat çekiyor. Peki kaç çeşit hurma var? Hurma seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Bir TV mikrofonlarını İzmir esnafına çeviriyoruz.
Hurma çeşitlerimiz ben size 8 veyahut da 10-12 çeşit olarak hepsi de farklı farklı isimleri ve farklı hurmalardır. Mesela Medine var, Medine Meşrup var, Medine Mevrum var, Medine Hudi var. Bu Medine'lerin 4-5 çeşit farklı bir hurmalarımız var. Ondan sonra Kudüs var. Kudüslerin çeşitleri var. Mesela Tunus hurmamız var. Mesela İran yumuşak hurmamız var. Mesela mezafeti var hurmamız. Ama hurmalar tabii ki hem tatları hem boyutları hem vitamin açısından daha bir vitamin açısından daha bir şey veriyor yani sağlıklı olduğu için. Mesela Medine hurma, Kudüs hurma lif oranları daha yüksek olduğu için vitamin açısından daha yüksek bir proteine sahiptir. Tunus hurma diyelim mesela. Tunus hurma tabii ki Medine ile Kudüs'ün verdiği şeyi vitaminini vermez. Ama satış olarak da en çok çoğunluklu olarak İran hurması, Tunus hurması, Medine hurması halkımızın, dar gelirli vatandaşlarımızın alabileceği hurma, en çok satılan hurmalarımız bu üç çeşittir.
En sağlıklı hurma Medine hurması, ben tercih ediyorum kendi şahsım. Yaş İran hurması. Benim tercih ettiğim hurmalar bunlar. Bunların yeni mahsulüne dikkat etmek lazım. Eski olmaması lazım. Bunda kabuğu kalın olmayacak bak, böyle ince kabuk olması lazım. Ben onlara dikkat ediyorum.
En çok en güzelini tercih ederiz ama yok. <laughs> Medine hurması, şey hurması ama fiyatları karşıdan bakıyoruz anca.
Piyasada çok ucuz hurmalar var. Ucuz satıyorlar. O kurtlu kurtlu hurmalar. Onları tercih etmemek lazım. Biraz pahalısından, mesela 50 lira paketi ise 60 lirasından alacaksın. Öyle benim düşüncem bu.
Ya hurmanın kalitelisini uyguna almayı tercih ediyoruz da tabii ki glukoz şurubu olmamasına dikkat ediyoruz. Tabii eskiden Kudüs hurması, Medine hurmasını çok daha uyguna alıyorduk ama maalesef bu Ramazan eksik olacak sanırım.